Merhaba arkadaşlar, ben Devrek Gençlik Merkezi Gönüllü Gençlik Lideri Ziya Can. Hepinizin Ramazan Bayramı mübarek olsun ve hepinize sağlıklı günler diliyorum. Devrek Gençlik Merkezi Müdürümüzün ve gönüllü gençlerimizin bayram mesajlarını izleyeceğiz. Hepinize iyi seyirler.
Devrek Gençlik Merkezi olarak tüm halkımızın bayramını kutluyorum. İyi bayramlar.
Sevgili genç arkadaşlarım, değerli büyüklerim, Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Sevgi ve sağlıcakla kalınız.
Ramazan bayramınız kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Herkese Ramazan bayramı mübarek olsun. İyi bayramlar.
Göstersin. Ramazan bayramımız mübarek olsun.
Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Daha güzel bayramlara erişmek için bu bayram evde kalalım. Saygılar, sevgiler.
Bu bayram belki birbirimizden uzağız ama gönüllerimiz daima bir kalacak. Daha mutlu bayramlarda bir arada olmak ümidiyle. Bayramınız mübarek olsun.
Sağlık, mutluluk, huzur içinde nice Ramazan bayramlarına. Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Ramazan bayramı mübarek olsun. Bu bayramda sağlığınız için evde kalın.
Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Bu zor karantina günlerinde sağlıcakla kalın.
Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun.
Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Önümüzdeki bayramlarda kucaklaşmak dileğiyle. Şimdi evde kalalım.
Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Bu bayramda sağlığınız için evde kalın. Herkese iyi bayramlar.